Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar. Yepyeni bir uçak videosuyla daha karşınızdan bu ne lan? Geldik şimdi uçak oyunumuza. Yani shorts videomuzdan bana izleyenler izliyor. TikTok hesabıma bakanlar bakıyor. <clears throat> Yani çok iyi oyun. Az önce oynadım. Yani bayağı iyi oyundu. O yüzden ben de bu videonun çekmesine kararlaştırdım arkadaşlar. Şu sol üstten ya da sağ üstten falan bir tane seçil koydum. Uçak. Onu aklımda gibi yapmaya çalıştım. Bulabilirsem koyacağım. Bulamazsam koyamayacağım. Çok affedersiniz. Şimdi geldik uçağımızın gövdesine bir uçalım bakalım nasıl gidiyor. Oo, lan çok da iyi gitmiyor. Şurada bir de kim var lan bilmiyorum ama şimdiden geberdik. Yani baksanıza arkadaşlar uçağı sola sağa falan hepsini koymak oluyor. Lan şunun kanadı gitmiş. Bak kanadı gitmiş. Sorun yok, sorun yok. Yok. Evet. Şimdi böyleydi ya. Şimdi çöküyorum, çöküyorum arkadaşlar, canlı yayın yaptım. Yani sesim orada yok. Ama yani bir müzikle falan yapmışım. Yani çok iyi. Buradan da baksanıza blok falan alıyor. Güzel. beş bine. Arkadaşlar bu arada para biriktirirse lan gidin bırakarım ya, çatır çutur yeriz lan. Çatır çutur yiyeceğiz ama şimdi değil. Bir beş yüz falan para olsun, bin falan olur olur. Yani gösteriyorum yani blok koyalım. Bir böyle bir böyle olsun, bir böyle. Arkadaşlar oyunda sorun var. Yani baksanıza ben blok koymuyorum ama kendi kendine koyuyor. Bu nasıl oyun lan? Bu nasıl saçma bir oyun? Evet şimdi e, neydi kalmıştık biz? Blok. Yok yakıt. Evet blok. Böyle koyduk. Şimdi bu böyle ya. Aklımda böyle bir şey var. Yani üst üste oluyor ya. Üstte de pervane, altta da pervane. Zaten hatırlayanlar hat hatırlıyor. Yani koydum. Şimdi böyle. Evet şimdi bir pervane koyalım. Şöyle. Bir de altıma blok koyup çıkabiliyor mu?
Beat so hard, I ain't gotta fake.
Acaba çıkabiliyor mu? Bak, bakın bakın.
I can make the earthquake.
Kendi kendine koydu.
Beat so hard, I ain't gotta fake. I can make the earthquake.
Lan bıktım lan. Kendi kendine blok mu koydu? Şöyle koyalım. Ya arkadaşlar öyle koymuyorum da. Öyle bir çıkabileyim diye bir merdiven falan koyacağım.
Beat so hard, I ain't gotta fake.
Evet.
I can make the earthquake.
Şunu sil. Sil şunu.
Beat so hard, I ain't gotta fake.
Blok alak. Blok alak.
I can make the earthquake.
Bayağı aldım. Ve bu bitti.
Beat so hard, I ain't gotta fake.
Arkadaşlar ben oyunu ilk önce Oynuyordu bilmiyordum depo bak.
I can make the
Ama senin e, depoymuş, anlamamışım.
It is so hot, I ain't gotta fake. I can make the earthquake.
Depo olduğunu ben nereden bileyim? Onun. Lan bu ne? Lan bu ne? Ben böyle mi yaptım? Sil şunları, sil sil. Bu nasıl oyun lan? Böyle oyun mu olur? Lan üç blok çıkabiliriz mi? Lan çıkıyor. Ne saçma oyun lan böyle. üç bloktan çıkıyoruz. Acaba dört bloktan çıkabiliyor mu? İnşallah çıkıyor. Lan hepsinden çıkıyor ki.
So hot, I ain't gotta fake.
Çok iyi. Saçma falan olsa da çok iyi.
I can make the earthquake.
İşimize gelir.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Şurada sanki Minecraft'tayız.
I can make the earthquake.
Baksanıza.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Altıma blok koya koya geliyor.
I can make the earthquake.
Evet. Bir şuralar, şura, son olarak şura.
It is so hot, I ain't gotta fake. I can make the earthquake.
Ama yine bitti. O yüzden şunları koyacağım.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Evet, şunlar zaten çok.
I can make the earthquake. It is so hot, I ain't gotta fake.
Yani bize az lazım.
I can make the earthquake.
Acaba çok mu büyük oldu ya? Hayır ya, hayır ya, hayır.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Çok büyük olmadı. Bunun aklımdayım, başarıyor mu?
I can make the earthquake.
Başar, başarıyor değil. Bir kanat, evet, kanat olmazsa olmazımız.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Lan bulamayacağım buranın Google'da.
I can make the earthquake.
Uçağın ismi ne?
It is so hot, I ain't gotta fake.
Bitirirken söylerim ben. Yani ismi.
I can make the earthquake.
Arkadaşlar bu arada videomuza kanal aşağıdan kanaldan abone olabilirsiniz.
It is so hot, I ain't gotta fake. I can make the earthquake.
Yani öyle. Bize katılın, videodan anında haberdar olun.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Yani bildirimleri açarsanız anında haberdar olursunuz.
I can make the earthquake.
Bir şundan alak. İki depo şundan alak.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Benzin çok önemli.
I can make the earthquake.
Daha iyi yakıt alak. Alamıyoruz. Param yok.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Evet.
I can make the earthquake.
Şimdi e, bayağı bir işimize gelecek ama kanat alak.
It is so hot, I ain't gotta fake. I can make the earthquake.
Kaç tane alabiliyorsak o kadar alalım.
It is so hot, I ain't gotta fake. I can make the earthquake.
Evet, kanat bir tane oldu. Olsun. Sorun yok, sorun yok.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Yani yavaş yavaş gelişiyoruz. Bu nasıl uçak lan? Acaba ben bunu biraz daha mı kısa yapsam? Bakayım. Hayır ha, aslında iyi. İyi ha, iyi. Bakın, bakın bizim kendimize uygun yapıyoruz.
It is so hot, I ain't gotta fake. I can make the earthquake.
Evet, şimdi şunlar ben yer, e, para kasmalıyım. Paramı da sandalye koymasam. Oyunda gitmek olmuyor. Sürücü koltuğu işte bu. Hayır, sürücü koltuğu bu mu? Evet. O zaman bu ne sandalye? Hmm. Oyun acayip iyi lan. Bakın bir blok çok güzel, yani benzinimiz yok. Yakıtsız gidiyor. Nasıl gidiyor bilmiyorum ama altmış üç hızla gidiyor. Acaba bir blok aşağıda mı yapsam? Evet, bir blok aşağıda yapacağım.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Hani bayağı para geldi.
I can make the earthquake.
Yuh! Hayır bundan.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Acaba çok mu abarttım?
I can make the earthquake.
Sanki sanki.
Şunları arkadaşlar geçiyoruz ha.
So hot, I ain't gotta fake. I can make the earthquake.
Fırlatırsanız geçiyor. Arkadaşlar Minecraft videosu seviyorsanız hemen de yazarsanız yarın da Minecraft videosu gelecek.
It's so hot, I ain't gotta fake. I can make the earthquake.
Bir blok koyak ya. Kaldık fasfaçık ortada. Boom boom oba boom. Çok iyi boom boom.
Sound like a spirits, I murder with my lyrics.
Oo, şimdi eskisinden bin kat iyi. Kanat bir şuraya.
Sound like a spirits, I murder with my lyrics.
Yani iki tane falan kanatla. Üç tane hatta. Daha iyi kanatlar mı?
Sound like a spirits, I murder with my lyrics.
Oo, yine yetmiyor. Depoda yok çünkü. Depo yok depo.
Sound like a spirits, I murder with my lyrics.
Ne yapalım? Şuraya, şuraya bir yakıt alanı yapalım.
Sound like a spirits, I'm Sound like a spirits, I'm Sound like a spirits, I murder with my lyrics.
Bir böylesine baya baya ama çok baya yapalım. Ne oldu?
Sound like a spirits, I murder with my lyrics.
Çok mu az oldu?
It is so hot, I ain't gotta fake.
Ne çok azı. Hatta yeter lan bize. Bu ne?
I can make the earthquake.
Bu ne? Şuraya çıkabilirsek kafam çarpmasa.
It is so hot, I ain't gotta fake. I can make the earthquake.
Arkadaşlar bu ne?
It is so hot, I ain't gotta fake.
Nereye çıktı? Gelin buraya.
I can make the earthquake.
Oo. Güzel bir tane satmıyor. Yani bir tane daha almamız gerek. Yapıda var mıydı? Yok. Daha iyi yakıt paramız yetmiyor. Hmm. Sürelim mi? Hız süresi yapalım.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Eskisi bundan bin kat iyi.
I can make the earthquake.
Bin, bin, bin kat. Şu anda kafamız değil.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Acaba çok mu kısa oldu? Çok mu?
I can make the earthquake.
Acaba, acaba, acaba.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Şu an ama bayağı gidiyoruz ha.
I can make the earthquake.
Yani baksanıza.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Çok yavaş gidiyor. Gidiyor.
I can make the earthquake.
Lan top değdi. Allah belanı versin benim top değdi.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Allah belanı. Hatta küfür değilim. Oyunlarım.
I can make the earthquake.
Hani öylesine oyunda Allah belanı falan diyorum yani. Herkes diyor, ben neden diyeyim? En iyi yakıt, en iyi yakıt. Şimdi ha, hangisi en iyi yakıt? Kanat. Hmm, paramız yok.
Sound like a spirits, I murder with my lyrics.
Bir ne alalım, ne alalım? Paramız yetmiyor.
Sound like a spirits, I'm
Hep komşularımıza bakalım ya. Komşu değil ama komşu yapalım. Bakın geldiler. Şunun uçağına falan gidebilir miyim? Ha şunun bloğunu ben alabilir miyim? Hayır almıyorum. Peki şuraya şunlardan koyabilir miyim? Koyayım. Bina bloğunuzu falan yerleştirin diyor. Ne oluyor? Ben de gideyim.
Abi ben de gideceğim ha. Sen yalnız gidemezsin. Bak gitmem ha. Ona kadar da depo falan yenilensin. Şöyle kalacağım ben. Bayağı. Uçarsa hızlıca para bizi gelin yani. Tıkladım neden olmuyor? Yani ne oyun saçma sapan ya. Arkadaşlar bu, da, bu arada video sayını yani on beş sıfır sıfıra koydum. on beş sıfır sıfırda yani yayında olacak. Şu anda video on dakika. Bir gelirse şu. Gelmiyorsan gelme lan, ben gidiyorum. Acaba ben ne çıktımsa ne kalbini kırdım şimdi şerefsiz. <laughs> Böyle bir cümle vardı ya. Şimdi. Hani nerede lan ona hiç neyse. Lan kanat yok mu? Oh be. Bir kanat geldi. İki tane kanat var. Ama bize bir tane daha yetişmiyor. Lan şimdi mi gidiyor insan? Ciddi ciddi nereye gitti? Nereye gidiyor? Salak nereye gidiyorsun? Bak şimdi eğer oyunu kaybederse ben de giderim. Giderim. Gelse, gelse de paralarımızı alak ya. Hayır ben başlamak istemiyorum. Geri dön, geri dön, geri dön. Adam geldi, adam geldi. Şimdi son dakikada gidiyor. Lan ben bir sunucuna da gideyim. Ooo, geldi, geldi, geldi. Arkadaşlar bunu söylemeyi unuttum. Yani Robux yakında geliyor. iki yüz haftaya falan. Ay şimdi bitti. Bıktım lan, beni neden almıyorsunuz? Ben de insanım. Ben de hayvan değilim ben. İnsanım. Gel geldi, ben atacağım, ben atacağım, ben atacağım. Ben atacağım. Lan gidiyor. Yok be. Sonunda, sonunda. Sonunda. Ne yapıyorsun lan? Gitme oralara. Bak bozuşuruz. Siz sanki ölmeye çok sev. Lan. Lan burada kaldım ben. Lan ben böyle giderim ki oyunun sonuna kadar. Hayır, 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 hayır. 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 Hayır.
Like a spirits, I'm murder with my lyrics.
Nereye bastım ben? <laughs>
Like a spirits, I'm murder with my lyrics. Like a spirits, I'm murder with my lyrics.
Kısaca geldim. Şimdi.
Like a spirits, I'm murder with my lyrics.
Bu ne? Allah aşkına bu ne? Böyle uçak mı olur? Ayrıca ben var ya.
Like a spirits, I'm
Ya alıyorum lan. Lan aldım lan. Vallahi billahi Aldım.
So hot, I ain't gotta fake.
Şimdi şunu şuraya koyduk mu?
I can make the earth quake.
Şimdi uçabileceğiz mi çok?
It's so hot, I ain't gotta fake.
Yani insan gibi uçalım.
I can make the earth quake.
Ya. Hayır, sesimi oynamayalım. Televizyon çok kötü. Şu gitsin. Ben de bir oyunun sesini biraz daha azaltayım. Evet.
It's so hot, I ain't gotta fake.
Kalsın lan böyle. Ne olacak?
I can make the earth quake.
Ulan adam bize fake atıyor.
It's so hot, I ain't gotta fake.
Ulan bize gidiyoruz ya. Ama bak böyle böyle yapmamız gerek.
I can make the earth quake.
Bütün toplar geliyor.
It's so hot, I ain't gotta fake.
Bak bak bak.
I can make the earth quake.
Hayır abicim. Sakin ol abicim.
It's so hot, I ain't gotta fake.
Geçeceğim, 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 geçeceğim dedim ben.
I can make the earth quake.
Ama geçiyorduk ha. Bak geçiyorduk. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar çok aşağıdan gidelim mi? Kendine bırakalım. Bayağı bir yavaş gitsin. Neden zıplıyorum ben? Salak mıyım? Şimdi evet kontrol yapamıyorum. Çünkü zıpladım ben. Ama zıplamayalım. Video kaç dakika olsun onu ben düşüneyim. Arkadaşlar siz uzun video seviyorsunuz, kısa mı video seviyorsunuz, bilmiyorum.
It's so hot, I ain't gotta fake.
Seviyorsunuz bu arada.
I can make the earth quake.
O zaman hayır videonun sonuna gelmeyeceğim. Bir tane daha kanıt olursa videomun sonuna geleceğiz.
It's so hot, I ain't gotta fake. I can make the earth quake.
Lan düşsene. Ben var ya çok
It's so hot, I ain't gotta fake.
o kadar yapmadım ya.
I can make the earth quake.
Öyle aşağı dedim yani çok hızlı gidiyorum ben.
It's so hot, I ain't gotta fake.
O yüzden top bana geliyor.
I can make the earth quake.
Top bana geliyor.
It's so hot, I ain't gotta fake.
Bak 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 bak.
I can make the earth quake. It's so hot, I ain't gotta fake.
Seninle gidelim ya.
I can make the earth quake.
Ben de oturayım. Gidelim. Sür kaptan.
It's so hot, I ain't gotta fake. I can make the earth quake.
Kaptan ben miyim? Hayır, şuraya koymuş koltuğu. Ben ne diyorum ya? Ben o zaman inerim. Şu nasıl böyle dengede gidiyor?
It's so hot, I ain't gotta fake.
Lan. Bu ne yapıyor?
I can make the earth quake.
Şimdi top bize bir değişti var ya. Al bak değdi.
It's so hot, I ain't gotta fake.
Ne oldu? Ne oldu?
I can make the earth quake.
Ben gidiyorum ha. Hiçbir şey olmaz.
It's so hot, I ain't gotta fake.
Ben yoluma gidiyorum. Lan top geliyor.
I can make the earth quake.
Top geliyor. Top bırakıyor. Top bırakıyor.
It's so hot, I ain't gotta fake.
Top gönderiyor.
I can make the earth quake.
Lan salak koyun. Ne yapıyor? Mallar.
It's so hot, I ain't gotta fake.
Ben giderim.
I can make the earth quake.
Ben bak giderim.
It's so hot, I ain't gotta fake.
Böyle de hızımı full alırım.
I can make the earth quake.
Onların kafasından bir uçar onlar ya.
It's so hot, I ain't gotta fake.
Dünyanın kaç bucak olduğunu Lan geri de gelebiliyoruz.
I can make the earth quake. It's so hot, I ain't gotta fake.
Çok iyi oyun ha.
I can make the earth quake.
Hayır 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 hayır. Çarpma çarpma.
It's so hot, I ain't gotta fake.
Çarpma çarpma. Salak çarp.
Bitirdik. Atla. Atla gidelim. Lan gelsene. Salak.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Hani ciddi ben neden iniyorum?
I can make the earth quake.
Arkadaşlar ben çok fakir kaldım. Ne olursunuz bir like atın ya. En zenginim. Oo bin dokuz yüz elli bir. Çok iyi. Biz fakir kaldık. Hop. Tövbe estağfurullah. Oh be. Durdum lan. Sandım ki kalıyoruz lan orada. Sen geçersin ha bak. Sana güvenim sonsuz. Bak gidersin. Vallahi billahi gidersin. Yemin etmeyeceğim yani. Ne biliyorsun?
It is so hot, I ain't gotta fake.
Uduzabilirsin, uduzmayabilirsin ama uduzdun.
I can make the earth quake.
Çok iyi. Ben şurada saklanayım, top falan gelmez.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Ha, gelecek.
I can make the earth quake.
Nerede yardım ama ben çok hızlıyım ya.
It is so hot, I ain't gotta fake. I can make the earth quake.
Hızlıyım ben. Çok hızlı.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Bayağı hızlı.
I can make the earth quake.
Arkadaşlar bu arada ben bazı YouTuber'lar gibi değilim. Yüzümü yani birkaç haftada göstereceğim. Ben abone e, yani yüz bin abone de yuh be. Ben zaten bin abone gidemiyorum ki. Ben bine gidemiyorum.
Style like a spirits, I'm murder with my lyrics.
Nasıl gideceğim lan ben? Ben arkadaşlar bine gidemiyorum. Ben nasıl üç yüz bine
Style like a spirits, I'm murder with my lyrics.
onu söyleyeyim yani. Bir abone olsanız ne olur be.
Style like a spirits, I'm murder with my lyrics.
Parasız. Bir ne olur. Bir atın var ya ne sevinirim ha.
Style like a spirits, I'm murder with my lyrics.
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz ama bir dakika şunları da hayır hayır kanat değil, hayır kanat değil.
Style like a spirits, I'm Style like a spirits, I'm Style like a spirits, I'm murder with my lyrics.
Sil lan şunları. Bir tane şundan alıp videomuzun sonuna geleceğim.
Style like a spirits, I'm murder with my lyrics.
Evet depoda varmış. Aldık.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Şimdi şu kanatları şuraya.
I can make the earth quake.
Hayır kanat değil. Sil kanatlar.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Pervane evet.
I can make the earth quake.
Pervanemizi şuradan şuradan koyduk muydu?
It is so hot, I ain't gotta fake.
Bir tane daha nereden koyalım bilmiyorum ama.
I can make the earth quake.
Bir kalsın şurada kalsın bana ne. Şunu da şuraya falan yığıyorum. Şöyle koydum. Yani çok saçma bir oldu ama. Lan bu ne? Oyunu bitiriyorum ben. Vallahi oyunu bitiriyorum.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Bak bak. Bak vallahi bitiriyorum. Arkadaşlar oyunun sonuna falan gelmiyorum.
I can make the earth quake.
Gelmiyorum ben. Gelmiyorum. Gelmiyorum.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Oyunu bitireceğim.
I can make the earth quake.
Arkadaşlar böyle gidersek oyun bitiyor.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Vallahi bitiyor. Ben böyle devam yapayım. Bu bana çok gelmesin.
I can make the earth quake. It is so hot, I ain't gotta fake.
O zaman yaklaştım değil mi diyordu. Ben bilmiyorum.
I can make the earth quake.
Arkadaşlar bana var ya çok kanat lazım ha.
It is so hot, I ain't gotta fake.
Bayağı kanat koydum bak böyle oldu işte.
I can make the earth quake.
Bakın çok kanat koyarken de Böyle oluyor. Lan benim bayağı bir kanat almam gerek. Bayağı bir kanat alacağım ben. Kanat yok ki, kanat yok ki. O zaman ee, ne alayım, ne alayım, ne alayım? Burada hiçbir şey yok ki. Allah senin bin belanı ya. Daha iyi şundan alırız. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Lan şu kanatlar bana nasıl da bir iyilik yapıyor lan. Şunları bir doğru düzgün yapalım. Arkadaşlar bir alalım, alak, alak, alak. Evet, şimdi sandalyemizi şuraya, bir de hemen şuraya, kanatımızı koyalım. Şuraya, bir şuraya, bir de şuraya. Pervane nasıl olsun bir şuraya. Peki şimdi iyi oldu mu? Ulan şimdi öbürsünden on hız daha iyiyim. Ve öyle oldu. Ulan ben nasıl geçtim orayı? Hala öbür taraflara geçmek var. Ben en iyisi yandan gideyim. Evet, yandan gideyim en iyisi. Bir şuradan geçecek miydi? Şimdi geçemiyoruz ama bak. Bak böyle böyle bak böyle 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 yapsak çok iyi gitti. Bak bak değmiyordu, bak değmiyordu. Oğlum değmiyordu. Neden değmiyordu? Arkadaşlar geçemedik ama bu videonun ikinci bölümünü istiyorsanız hemencik yoruma yazın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ben e, like istiyorum, abone istiyorum. Bildirimleri açarsanız hemencik videodan anında haberdar olabilirsiniz. O zaman arkadaşlar daha fazla konuşmamıza hala yok. Yani ilk video short video olduğuna üzere son kez bir geçmeye çalışalım. Oluyor mu? Oluyor mu? Olursa çok iyi olur. Olursa çok iyi olur diyecektim. Olmadı. Ama şimdi geçiyoruz Brookhaven'de. Brookhaven'de şimdi, şimdi çok pis paraları çattım çattım yemiyor lan. Arkadaşlar gidiyorum ben Brookhaven'e, hadi. Bakın görüşürüz. Şimdi Brookhaven'e ya. Arkadaşlar bakın geldik şimdi Brookhaven'da. Kankam yanımda. Benim en çok sevdiğim kankam yanımda. Yani şimdi gidiyoruz. Yani dediğim üzere ben zengin oldum. Bu oyunda ben bayağı bir zengin oldum. Evet şimdi ben bir tane ada aldım. Yani bakın paramız şurada. Bayağı bir biriktirdim. Çok iyi.
Arkadaşlar baksanıza. Yani o benim bayağı bir kankam. En çok sevdiğim kankam. Bakın arkadaşlar, adamımız şurası. Bir inek. İnek bir şuradan jet skimizi alak ve gidelim. Evet. Bir e, gemimizi çıkartalım.
I like your spirits, I'm burning with my lyrics.
Evet, şimdi ben sürüyorum. Yani bu bayağı bir paha.
I like your spirits, I'm burning with my lyrics.
Yani çok paralı. Evet. Şimdi burası bizim gemi yerimiz.
I like your spirits, I'm burning with my lyrics.
Baksanıza. Burası benim bir tane tuttuğum villa. Ama benim Game Pass'im yok.
I like your spirits, I'm burning with my lyrics.
Ama Game Pass gelecek yakında. Yani burası da benim bayağı bir e, evimiz olacak yani.
I like your spirits, I'm
Bir hikaye istiyor musunuz arkadaşlar? Bakayım. Arkadaşlar o zaman sağ ve solda çıkan videoları değil mi?
It is so hot, I ain't gotta fake.
Bu benim ilk videom.
I can make the earthquake.
O zaman arkadaşlar bay bay.
It is so hot, I ain't gotta fake.